Evet, seçimler bitti, ardından yeni kabine de belli oldu ve bu yeni açıklanan kabineyle birlikte tabii gözler yeni gelen isimlerden ziyade bu gelen isimlerin ekonomiye etkisi veya katkısının ne olacağı merak ediliyordu ve ilk kabinenin sonrasındaki ilk hafta hemen gözler piyasalara çevrildi. Piyasalar nasıl tepki verecek? Yeni gelen kabine üyeleri bu yeni ekonomiye aslında daha doğrusu nasıl bir doğrudan veya dolaylı katkı sağlayacak? E, merak edilen soru bu. Diğer bir soru da e, geçtiğimiz dönem ya, Türkiye'nin ekonomik modelinde bir değişim oldu ve yeni ekonomi politikaları devreye girdi ve ekonomi bakanı da değişti. Mehmet Şimşek oldu. Peki Mehmet Şimşek bu yeni görevine geldikten hemen sonra acaba bu bizim e, Türkiye modeli dediğimiz yeni ekonomi modelinde bir değişikliğe gidecek mi? Ee, belki de e, ekonomi piyasalarında en çok dillendirilen bu ortodoks piyasalara Türkiye geri dönecek mi? Bugün bunları konuşuyoruz efendim. Ben Deniz Barış Ariç ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ee, ekonomi değişti tabii, isimler değişti ama e, merak edilen şu, politikalar da değişecek mi? E, tabii bütün kabine değişti. Aşağı yukarı e, Turizm ve Sağlık Bakanı haricindeki bütün kabine değişti ama gözler tabii ki ekonomi e, tarafındaki bakanlıktaydı ve Hazine Maliye Bakanlığı'na Mehmet Şimşek geldi. Biz bir önceki yayınımızda bunu dillendirmiştik. Böyle bir dedikodusu var, piyasalar bunu konuşuyor diye ve beklenen oldu ve Mehmet Şimşek yeni Hazine ve Maliye Bakanı oldu. Bu şöyle gidelim hocam, step step birkaç konu konuşacağız. Birincisi bu Türkiye'nin yeni ekonomik modelinin bittiği, yeni bir modele döndüğünün anlamına mı gelir? Ee, önce bir buradan başlayalım, sonra bunu genişletelim.
Ee, evet Barış, gerçekten şey konu, yani hakikaten incelenmesi gereken konu değil. Ortada önümüzde olan bir konu bu. Ee, e, tabii kocaman bir seçim takviminden çıktık. Verdik, veriştirdik, aldık, aldık, koyduk. Doluya koyduk, dolmadı, boşa koyduk, almadı, tartıştık. Bugündeyiz. Şimdi baktığın zaman e, beklentiler e, doğru mu veya beklentiler yönetildi mi? Bana göre evet. Bugün e, piyasalarda, iş hayatıyla bu cumartesiden beri, akşamdan beri e, algıladığım, konuştuğum geri bildirimlerde beklentilerin olumlu yönde geliştiğini söylüyorlar iş grubu.
Bu ne demek? Beklentiler olumlu yönde geçti demek.
Şimdi iyimser bakmak demek beklentiler. Ben de bakanları tek tek incelediğim zaman Biraz daha iyimser bakabildim. Çünkü icracı bakanlar var işin içinde gerçekten. Hani hep şey konuşuldu bu ülkede, hala da konuşuluyor. Bu ülkenin en büyük sorunu ekonomi.
Tamam.
Ve halkın refah düzeyi en büyük sorun. Yani tabii ki deprem var. Depremle ilgili sorunlar var. Hak ve özgürlükler, hukuk var. Var. Ama onlar ikinci plana düştü neredeyse, ekonomi. Sayın Cumhurbaşkanı seçim konuşmalarında, Sayın Muhalefet seçim konuşmalarında ekonomi üzerinden yürüdüler. Başka yürüyecek bir şey yok bu ülkede. Olumsuz olan orası. Siyasiler olumsuzluklar üzerinden yürür, olumluyu anlatırlar. Anlattılar. Şimdi olumluya gider miyiz? Çok güzel bir şey söyledin. Çok radikal bir şey söyledin. Ekonomik politikalar değişir mi? Önce buradan bakalım Sayın Şimşek ve ekibiyle. Bugün Bakanlar Kurulu ve Cumhurbaşkanı Yardımcılığına baktığım zaman Sayın Cevdet Yılmaz'ın maliye kökenli, bu işin iyi bilen teorisyenlerden biri olduğunu ve özellikle Sayın Cumhurbaşkanı kendini eğer yurt dışı e, ilişkilere ayıracaksa ki öyle görünüyor, öyle görünüyor. Sayın Dışişleri Bakanı'ndan, Sayın MİT Başkanı'nda geçen Kalın'dan adı geçen, Sayın Merkez Bankası Başkanı adı geçen bir bayanın, ki Gaye Erkan diye bir arkadaşın adı geçiyor. Bakıldığı zaman bu işin e, önemi ortaya çıktı bana göre. Şahsi görüşüm bu. Başka, sen başka değerlendirebilirsin. Şimdi baktığım zaman yeni bir ekonomik modele mi gideceğiz? Evet gibi görünüyor. Ekonomik model de yani biz normal serbest piyasa ekonomisinden çıkıp bir yere gitmeyeceğiz. Yalnız alınacak olan tedbirlerle yeni değil, eskiden Sayın Şimşek'in iki bin on sekizde bıraktığı zaman yürüttüğü tedbirlerin aynısını devam etmesini bekliyorum ben. Sayın Şimşek e, hükümet kanalında iki bin yedide görev aldığı zaman, ikinci kabinede altmışıncı hükümette görev aldığı zaman çok başarılı işler yaptı. iki bin on sekize kadar. Türkiye'nin bu tip sorunları yoktu. Ne zaman ki iki bin on sekizde çıktı, çıktıktan sonra her şey ters oldu. Biraz da şanssızlıklarımız geldi. iki bin on sekizi hatırla. Rahip Brunson'la başlayan kur fırtınası, Trump'ın ben sizin ekonominizi batırırım dediği noktada biz bugünlere geldik.
Brunson olayı tetikledi.
E, iki bin on sekizin peşine iki bin on dokuz Mart'tan sonra, yanlış hatırlamıyorum tarihleri herhalde, pandemi girdi devreye.
Evet.
Piyasalar durdu, dünya durdu, ülke durdu, her şey alt üst oldu, geldi bela buldu bizi. Ha, Mehmet Şimşek vardı oldu, yoktu oldu diye tartışmıyorum. Tartışmıyorum. Yalnız hatırla, yani biraz abartacağım ama üç günde bir şey değiştirdik biz.
Merkez Bankası değişikliği.
Merkez Bankası Başkanı değiştirdik. Paralara imza atacak adam kalmadı. Şaka yolla. Biliyorsun konuşuyorduk onu.
Evet.
Ya paraya imza atacak adam yok. Merkez, yeni Merkez Bankası Başkanı'nın ritüelidir. Gelir paralara imza atar. İmza atacak vakit bulamıyor. İkide bir değişiyor. Murat Ersoylar geldi, o geldi, bu gitti. İsimlerini bile unuttum ya.
Üç tane dört tane bir andaki olmaz.
Çok geçici, çok uzun, çok soluklu kalmadı gelenler.
Hep eleştirdik onu.
Evet.
Yapılmamalı. Faiz politikasıyla tutuldu, öbürüyle konuşuldu. Yani çok eleştirdim ben. Yap, yapılmaması gereken işlerdi bunlar. Yapıldı. Ama ne oldu? Biz kur fırtınasıyla uğraşırken radikal çözümleri de unuttuk bu arada. Faize taktık, ona taktık, bu geri geldi, o gideri gitti derken kurlar oynuyor zaten, devam ediyor. Maliyetler çıktı. Şimdi Şimşek gitti de mi böyle oldu? Hayır.
Hayır. Bir politika değişikliğine gittik.
Hayır yani. Ya sevgili kardeşim.
Türkiye olarak yeni ekonomi politikası diye bir politika geldi.
Heh.
Şimdi onu söyleyeyim.
Evet. Heh.
Şöyle bir politika geldi. Ee, faiz sebep, enflasyon sonuç.
Evet.
Ee, şimdi merak edilen soru şu. Ee, Mehmet Şimşek geldiğinde bu politika, yani yeni bir şey, yeni bir sayfa mı açacak? Kitabı kaldığı yerden devam ederek okumaya mı devam edecek? Aslında piyasalar birazcık da bunu bekliyor. Şimdi onun öncesi neden bunu bekliyor'yu söyleyeyim size. Cumhurbaşkanı Sayın e, seçim kazandığı gece balkon konuşmasını yaparken e, bu düşük faiz politikasının devam edeceğiyle ilgili açıklamaları var yani balkon konuşmasında.
Var tabii ki. Var tabii ki.
Şimdi o zaman kişilerin değişikliği, yani bunun adı Mehmet olmuş, Ahmet olmuşun bir if- anlamı var mıdır onu soruyoruz aslında. E, Mehmet Şimşek'in gelmesi ya da bir taahhütle mi geldi, bir sözle mi geldi, bir anlaşmayla mı geldi? Belki de Cumhurbaşkanı'yla bir anlaşma yaptı. Dedi ki ben gelirim ama bu şartlarda gelirim dedi. Eğer böyleyse
Demezseniz olur mu? Demezseniz olur mu?
hayır.
Gelir misiniz? Demezseniz. Sizin kişisel olarak e, politikalara bakış açınız vardır. O zaman teorisyenin orada oturanın bir anlamı kalmaz ki.
Hı.
Kalır mı?
Yok.
Yani siz geleceksiniz, sizi çağırıyor. Gel davet ediyorum benimle beraber. Barış gel şu programı yapalım. E hocam ben şunu söyleyeceğim, sen şunu söyleyeceksin. Sayın Cumhurbaşkanı görüştüğü zaman tabii piyasaya dönük olarak mesajları farklıydı. Halka dönük. Döndüler. Dediler ki geldi bir nezaket ziyaretiydi ama benimle çalışacağını söyledi. Ama bak ileri düzey bir çalışma çıktı şimdi. Tabii ki Sayın Şimşek en büyük özelliklerinden bir tanesi benim tanıdığım kadarıyla ki ben de yani bu konuları biraz bilen bir insan olarak mali disiplini öne alan bir kişidir.
Tamam da burada önemli olan aslında bir noktada Cumhurbaşkanı'nı ikna etmek ya.
Yani ha sen şunu diyeceksin, acaba faizi yükseltebilirler mi?
Öyle bir gücü var mı?
Cumhurbaşkanlığı bu teorisyene karşı.
Yani öyle bir ikna mekanizması Cumhurbaşkanı'nı...
Olabilir. Olabilir. Cumhurbaşkanı'nı ikna etmiş olabilirler. Bak bunu bir türlü halledeceğiz. Veyahut faizin türev araçlarıyla oynayacaklar.
Çünkü şöyle oluyor hocam.
Yani.
E, siyaset tabii bu. Cumhurbaşkanı'nın söyleminin karşısında bir söylem söylediğinizde sanki AK Parti'nin veya Cumhurbaşkanı'nın karşısında duran bir politikayı benimsemiş gibi kabul ediliyor.
Evet.
Toplumda, en azından o cenahta, yani Cumhurbaşkanı'na oy veren tarafında. Dolayısıyla ilk olumsuzlukta ilk giden taraf oluyorsunuz. Örnek e, e, Sayın Babacan da böyleydi.
Evet.
Bana sorarsanız belli konularda Cumhurbaşkanı ikna etti ekonomi politikalarında ve belli yere gitti ama koptu. Sanki e, paralel bir parti içerisinde bir yapı oluşturuyormuş gibi gözüktü. Belki de öyleydi, bilemiyoruz içerisini. E, Davutoğlu da böyleydi bana göre. Cumhurbaşkanını belli konularda ikna edebilen ve belli politikalarda Cumhurbaşkanını yönlendirebilen ve kendi taleplerini e, ortaya koyabilen insanlardı ama hepsi bunlar koptular. Şimdi Mehmet Şimşek şöyle bir pozisyona girer mi sizce? Cumhurbaşkanına karşı. Ya siz böyle diyorsunuz ama e, faiz sebep ve enflasyon sonuç diye bunun bir karşılığı yok. Ben böyle yapmayacağım. Benim yöntemim de bu. Böyle yapacağım diye bir sizce bir çizgi çizebilir mi?
Demezse yürütemez.
Yönetemez işte.
Mümkün değil. Mesela Mehmet Şimşek'in asgari ücrete baktığı bir kelime var bir cümle olarak.
Ve de hiçbir şey değişmez.
Asgari ücret bir zulümdür dedi ülkenin başında.
Ha ilk, e, o zaman evet.
<laughs> Enteresan, eski yıllarda enteresan bir bakış açısıdır.
Evet o zaman.
Yani bu arkadaşı ben hani Sayın Bakanı kötülemek, yermek anlamında söylemiyorum. Bakın kelimesi şu, benim de önem verdiğim mali disiplin. Tasarruflar, harcamalar, kamu harcamaları, diğer yatırım harcamaları mali disiplin kelimesinin altında yer alır. Bunu denetlediğiniz zaman yaparsınız. iki bin birde biz geldi Merkez Bankası tedbirleriyle, B D D K tedbirleriyle Sayın Kemal Derviş'i İthal Bakan olarak getirdiğimizde Kemal Derviş kuş kondurmadı. Mali disiplin yaptı. Mali disiplin derken kötü finansı ayıkladı. Kötü bankaları ayıkladı.
Evet.
Yani bugün gelecek sisteme dokunacak. Bunu kimle yap?
Devlete yük olan tarafları kesti.
Ha bunu kimle yapacaksınız? Ekip arkadaşlarınızla. Bilen akil insanlarla. Hani liyakat tartışıyoruz, o liyakatla yapacaksınız. Bugün ben bekliyorum. Merkez Bankası Başkanı olacak kişi o çok çok önemli. Ve Sayın Cumhurbaşkanı tahmin ediyorum olayın renginin farkında, köprüden önce son çıkıştayız. Siz eğer iki bin yirmi üç vizyonu Türkiye diyorsanız, yeni yüzyıl yaratacağım diyorsanız bu tip tedbirleri acımasız bir şekilde almanız gerekiyor. Bakın örnek olarak veriyorum. Beğendiğimdir. Politik olarak beğenmem Fransız Cumhurbaşkanı'nın yaptığı konuşmalarıyla ama altmış dört yaş uygulamasında hiç geri adım atmadı. İşte mali disiplin odur. Onu yapacaksınız. Emeklilik yaşında Fransa ayağa kalktı.
Evet.
Paris'i yakıp yıktılar.
Ve hala atmadı.
O iki hala da devam ediyor ama bir adım geri atmadı. Evet bazı şeyleri düzelteceğim dedi. Fakat ülkenin bekası ve geleceği için ben yüz yıl için ben bunu yapmak zorundayım dedi.
Evet.
Şimdi siz E Y T çıkardınız, siz teşvik çıkardınız, siz onu yaptınız. E bunların hepsini yapabilecek mi? Bir de senin dediğine katılıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın balkonda değil, seçim sürecinde verdiği sözler var.
Evet.
Hadi bakalım.
Peki şöyle olur mu?
Yani
Ee, yeni ekonomi politikası dediğimiz, yeni ekonomi model dediğimiz bu düşük faiz modelin artık görevini tamamladığı ve yeni bir modele geçeceğiz. Bunu da e, Sayın Mehmet Şimşek'le yapacağız diye yeni bir hikaye yaratılamaz mı mesela?
yaratılabilir. Hafta zaten o görünüyor bence. Haftaya gelen konuşmalarda Barış o çıkacak ortaya.
Ya büyük ihtimal diyecekler ki o zaten bu politika, ekonomi modeli görevini tamamladı.
Haftaya o çıkacak ortaya bana sorarsan. Evet. Evet.
Bundan sonra yeni bir modele geçiyoruz.
Evet.
Bu da böyle bir modeldir.
Bence olacak. Piyasalar onu bekliyor. Bakın piyasaların hepsi Bakanlar Kurulu'na, Hepsi olumlu tepki verdi. Okudum, baktım. Basın organları da olumlu tepki verdi. Çünkü hakikaten liyakata layık insanlar oturdu şu anda bakanlar. Eskiler öyle değil miydi? Eskiler de öyleydi. Görevlerini biliyorlar. Bugün iki tane değişmeyen bakan var. İkisi de başarılı. Bana göre de başarılı. Sağlık Bakanı'yla Turizm Bakanı. E orada devam ediyorlar. İki bakanı bıraktı orada.
Evet.
E şimdi diğerlerinin hepsini değiştirdi. Bakın Cevdet Yılmaz'ın Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak alması benim için artıdır düşünce olarak. Çünkü ekonomiyi çok iyi biliyor. Cevdet Yılmaz dokunacak. Beraber dokunacaklar Mehmet Yılmaz'la beraber. Sayın Cumhurbaşkanı bence yapacağı önümüzdeki dönemde şunu yapacak. Kendisini dış politikaya atacak. Dış politikayla uğraşacak. Dış temaslara bakacak. Uluslararası temaslara bakacak. Onları yönetecek. Sayın Dışişleri Bakanı ile beraber. İçeride teorisyenlerle beraber bu işi götürecek. Enerji Bakanı'na bakıyorum doğru. Diğerine bakıyorum doğru. Hepsi doğru liyakata sahip insanlar. Ha, yeni model açıklar mı Barış senin düşüncene göre? Açıklar mı? Gerekiyorsa açıklar. Bu ülkenin bekası ve geleceği için yapman gerekiyorsa faizi de yükselteceksin. Dolar kurunu da yükselteceksin. Gerekiyorsa. Bakın ihracatçının hepsi yüksek döviz kuru bekliyor.
Bekliyor. Hala beklenti devam ediyor.
E peki düşürür müyüz? Ha düşmesi olumlu halkın nezdinde enflasyonu indirir. Enflasyonu başka tedbirlerle düşüreceksiniz. Döviz kurlarını artmak zorunda. Eğer düşürürseniz ithalat patlatırsınız bir tarafta. Herkes gider ithalatçı olmaya başlar. Kimse üretimci olmaz. E dolayısıyla ihracat yapmak zorunda bu ülke? Evet, ihracat yapacak, mecbur. Dışa açılacak, iyi, uygun kurlarla gidecek ama otuz lira mı olacak, kırk lira mı olacak? Hayır, onu kontrollü gidecekler. Ha, yeni bir politika, kur korumalı mevduata nasıl bakacak Sayın Şimşek? Kendi uyguladığı bir sistem değil. Hiçbir görüşü açılmadan yapılmış bir sistem değil.
Ne?
Belki değiştirecek. İşte burada Sayın Merkez Bankası Başkanı olacak kişi çok çok önemli. Cevdet Yılmaz, Mehmet Şimşek ve Sayın Merkez Bankası Başkanı kim gelecekse açıklayacaklar. Beraber üçlü olarak yönetecekler ve bakan yardımcılar. Çok radikal gelecek o kararlar. Gelmezse zaten olmaz. Ben açık söylüyorum. Ekonomide köprüden önce son çıkıştır. Çok net.
Bir şey yapılmak zorunda diyorsun.
Yapılmak zorunda, piyasada onu bekliyor. Bir, halk şikayetçi dört yüz liralık et fiyatından. Halk şikayetçi yirmi lira içtiği çaydan. Halk şikayetçi efendim elli lira içtiği kahveden, halk yediği yemekten, verdiği tencereden, pahalılığından şikayetçi. E bunu kimse inkar edemez. Bugün seçim arenalarında söylenen şey hem iktidarın hem muhalefetin, herkesin tek konuştuğu konu insan hak ve özgürlükleri değildi ki. Önemli bir sorundur gene Türkiye'de. Ama gittiler, geçinemiyoruz'a gittiler. Sayın İYİ Parti Genel Başkanı iki senedir esnaf ziyareti yapıyor.
Başka bir şey yapmadı. Esnaf ziyareti. E niye esnaf ziyareti yapıyor? Esnafın derdi var. Geçinemiyor, satamıyor, sattığından para kazanamıyor. Esnaflarla uğraştılar, gittiler. Belki doğruydu.
Evet.
E, tabii baktığınız zaman şikayet eden kesim kim? Bugün Türkiye'nin büyük bir kesimi esnaftır. Bir kesimi memurdur. E memur şikayet ediyor, geçinemiyorum diyor. Ha kamuda, kamuda K P S S'ye aşırı müracaat var. Niye biliyor musun? Memur maaşları arttığı için gideyim orada on beş yirmi bin lira maaş alayım.
Garanti.
Yatayım aşağıya, altı yüz elli yediye bağlayayım kendimi, garanti. Belediyeye gireyim, garanti. İnsanlar buna geldiği zaman üretmez. İşte bu tür ülkenin yanlış politikalarıdır, istihdam politikalarıdır.
E, Mehmet Şimşek'ten beklenti daha çok zaten üretim tabanlı olan e, alanlardan daha çok umut doğdu. Özellikle iş dünyası çok umutlandı Mehmet Şimşek isminden.
Evet.
E, çünkü yapılacak hamlelerin daha çok iş dünyasına, üretime katkı sağlayacağını umut ediyorlar. Beklenti bu yönde. Dolayısıyla e, birazcık üretim tarafını bahsettiğiniz şekilde etkiledi. Şimdi buradan döndü Mehmet Şimşek, geldi ve dedi ki yeni bir model ortaya koyacağım ben. O model bir yere kadar getirdi Türkiye'yi. Artık bundan sonrasını yeni modelle devam edeceğiz dediğinde bu tekrar ortodoks politikalar dedikleri o kelimeyi kullanacağım. Oralara geçmek demektir bu. İşte Batı'nın istediği tarzda bir finans ve iktisat teorilerini ortaya koymaktır. Bunun Türkiye bir faturası ekstra olmayacak mı hocam?
Olacak tabii. Yani birilerinin istediği değil, olması gerekeni yapacaklar. Olması gerekeni yaptığı zaman zaten o dediğin kelimenin o politikaları, o sert politikaları uygulamak zorunda kalacak. Sert politika yapacak. Mali disiplin yapacak. Bakın bugün Türkiye'nin en çok eleştirdiği şeylerin başında kamu harcamaları gelir. Kamu disiplini gelir. Kamudaki aşırı harcamalar gelir. Kamudaki aşırı yapılanlama gelir. Belki yat. E şimdi ne olacak? Bunları disiplin altına alırsanız büyümeyi durdurursunuz. Harcamaları disiplin altına alacaklar. Bugün kredi kartından tutun tüketim harcamalarına kadar, hizmet harcamalarına kadar disiplin altına alınması lazım. Hepsinin denetlenmesi lazım. Tabii ki bunun en büyük araçlarından biri de ne? Faiz.
Hmm. Evet.
En büyük araçlarından biri faiz, döviz. Ya üç kağıt ekonomisi derdi Osman Altuğ hocam. Üç kağıt ekonomisi vardır. Üç kağıdın biri <laughs> borsadır, biri dövizdir, biri faizdir. Üçü de kağıttır der. Faiz, üç kağıt ekonomisi. Bu üç kağıtı kontrol altında tutmanız lazım. Bunlar bileşik kaplar hikayesi gibi birbirini koordine ederler.
Evet. Etkiler, tetik.
E burada inat etmenin anlamı yok yani bazı şeylerde. O zaman ne oluyor? Aşırı fiyatlamalar geliyor. Bakın bugün serbest piyasa ekonomisinde serbest kelimesi alabildiğine gitmiş vaziyette. Herkes kendi kafasına göre masa altı fiyat uyguluyor bugün Türkiye'de. Bunun denetlenmesi gerek.
Kontrol birazcık kayboldu.
E tabii bunun denetlenmesi gerekiyor.
O bazı bazı sektörlerde özellikle.
E Barış, bu denetlenmediği zaman yürütemezsin bu işi. Yani denetleme derken aşırı polisiye tedbirlerle değil. Alacağın makro mikro tedbirlerle sistemi sıkıştırırsın. Sistem bir yerde gelir hop der. Daralır. Bugün fiyatlar dengesini kontrol altına almanın yolu bu. Bunlar bu işi bilen adamlar. Benim umutlu olduğum tarafı o bilen adamlar. İstihdamda esnekliği savunan bir adam. Yüzde onlara kadar istihdamı düşürmüş bir adam Başbakan Yardımcılığı döneminde Mehmet Şimşek. Demek ki bu işte formüller, formülleri var.
Beraber çalıştığı ekip arkadaşlarıyla var. Burada yapacak bunu. Ekonomide iki bin sekiz iki bin dokuzlarda yüzde sekiz nokta işsizlik Mehmet Şimşek döneminde yaşandı. E demek ki yapılabiliyor. Aynı adamlarla çalışıyorsunuz. Sayın Başbakan aynı başbakan. Bugün Cumhurbaşkanı. Etki tepki olayında beraber çalışacaksınız. O zaman Sayın Şimşek'in yapacaklarını serbest bırakacaksınız. Ha, genel politikayı da bozamazsınız. Tabanınıza, tavanınıza uygun politikaları da ayarlamanız gerekiyor.
Birazcık da tabii orada siyaset tabii.
Barışın yani onu da bozamazsınız yani. Kalkıp da onun aleyhine bilmem ne işi de yapamazsınız. Kitlesel olarak size oy vermiş olan kesimin bir takım beklentilerini de yerine getirmeniz gerekiyor. Tabii ki zor, kolay değil. Ama tabiri kullanıyorum.
Zor canım.
Bak, köprüden önceki son çıkış. İyi kullanmamız lazım. Hepimiz fert olarak. Mu- muhalefetinden tut memesi kadar gemide hepimiz varız ya.
Tabii.
Bunun tartışması yok.
E, zarar hepimize.
Sonrası yok. Ben dört yüz liraya et yiyemiyorsam e, hepsi barış, hepsi.
Etkisi, eksisi, hepsi, hepsi yani.
Alamıyorsam, kontrol edemiyorsam, gezemiyorsam ama bakıyorum harcamalar devam ediyor. İnşallah refah düzeyimizi arttıracak tedbirleri alırlar.
İnşallah hocam.
Onu bekliyoruz yani. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Var mı ekleyeceğiniz?
Teşekkür ediyorum. Ben umutla her şeyin güzel olacağını bekliyorum. Önümüzdeki hafta çok farklı şeyler konuşacağımı biliyorum. O zaman eleştireceğiz. O zaman bakacağız.
Tamamdır.
Evet.
Evet değerli izleyenler, bu hafta bu yeni e, kabineyi konuştuk. Tabii isimler değişir. Devlet sonuçta bu. Birçok isimler değişecektir. Önemli olan doğru politikaların uygulanmasıdır. E, ve bu politikaların bu memleketteki her bir birey, yani bizlere olan katkısı ve etkisidir. Umarım yeni gelen yeni isimler bu memlekete daha katkı, daha iyi şeyler yapabilirler umuduyla. E, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayınız.